Yolsuzluk iyi değil. Mahkemeye versinler, cezalarını görsünler. Yolsuzluk yolsuzluktur.
Bir Kıbrıslı olarak utanırım.
Dediğim gibi bu reçete gibi şeyler bu başka alanlarda da var yani.
Bu kadar geç kalınmamalıydı.
Fakir fukaranın hakkını yiyorlar.
Devlet gerekeni yapması lazım yani.
Yolsuzluk iyi değil. Mahkemeye versinler, cezalarını görsünler. Yolsuzluk yolsuzluktur. O affolunmaz. Çünkü tekrar yapacak. Ceza almazsa tekrar yapacak. Cezalandırsınlar. Ama bir de kendi kendilerini cezalandırsınlar hükümet olarak. Bize yapmadıkları zam yok ya. yirmi lira verir, yirmi bin lira veririz aylık. kırk bin lira da harcarız.
Ülke genelinde buna benzer şeyler var yani böyle. Mesela geçen vergi dairesinde bir işim vardı. Bir pul aldım. otuz sekiz lira pula, yukarıda kahveci elli lira altmış lira alıyor. Yani vergi dairesinin içinde bu oluyor. Dediğim gibi bu reçete gibi şeyler bu başka alanlarda da var yani. Böyle düzensizlikler, denetimsizlikler. Ama küçük esnafa geldi mi neredeyse asasları geliyorlar yani. elli yıldır biz bunları yaşıyoruz burada yani.
Daha önce tedbir alınmalıydı. Madem bu kadar milyonlarca zarara uğratılmadan önce fark edip bunu, operasyonu erkenden düğmeye basmalıydı bence. Bu kadar geç kalınmamalıydı. Çok şey için geç kalınıyor ama yapacak bir şey yok. Onların da bir bildiği vardır.
Bir kelimeyle ayıp. Bir Kıbrıslı olarak utanırım. Vallahi devletin sorumluluğundadır artık. Suçlular cezalanması gerekir. İlle de yani.
Halk on beş bin T L'ye asgari ücrete yakın bir paraya çalışıyor. Günah onlara yani. Yazık onlara. Onların parasını çalıyorlar. Bir de isimlerini kullanıyorlar. Günahtır yani, bu halka günahtır. Her ihtiyaçları olsa biz de katkı yapalım. Elimizden geleni yapalım. Ama ihtiyacı yok bu insanların. Açgözlülük, hırsızlık, yedi bitirdi memleketi yani. Günah, ayıp. Bugün bu soruşturma da olsa duman, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Demek ki var ki çıkıyor bunlar. Doymazmış gibi devam ediyorlar. Haram olsun. Haram, Allah'a havale ediyoruz onları. Fakir fukaranın hakkını yiyorlar.
Vallahi ben burada diyaliz hastasıyım. Gözüm de görmüyor. Devletten bir aspirinden başka bir şeyi bulamıyoruz hastanede. Milletin rızkını çalıyorlar. Affedersiniz yani. Böyle insanlara ne diyeceğimizi de şaşırıyoruz yani. Lanet olsun diyoruz, geçiyoruz ama devlet gerekeni yapması lazım yani.